Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlerle haşhaşlı çörek yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz arkadaşlar. Hamurumuz için bir su bardağı sütümüz var. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. 2 tane yumurta kullanacağım. Sarısını ayıracağım. Beyazını içine koyacağım. Bir paket kuru mayamız var arkadaşlar. Bir su bardağı ılık suyumuz. 3 yemek kaşığı toz şekerimiz. 2 tatlı kaşığı da tuzumuz var arkadaşlar. Ve yeteri kadar unumuz var. Haşhaşımız var arkadaşlar. Bir paket haşhaşımız var. Bir su bardağı sıvı yağımız var. Bir su bardağına yakın toz şekerimiz. Bir su bardağı da cevizimiz var arkadaşlar. Haşhaşlı çöreğimizin öncelikle hamuruyla başlıyoruz. 3 yemek kaşığı toz şekerimizi derin bir kabımızın içine aldık arkadaşlar. 1 su bardağı ılık suyumuzu ekliyoruz. Ve bir paket kuru mayamızı ekliyoruz. Birkaç dakika aktifleşmesi için bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar mayamız aktifleşti. Bir bardak sütümüzü ekliyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 2 tane yumurta akımızı, sarısını söylediğim gibi üzerinde kullanacağız. Tuzumuzu ekliyoruz. Unumuzu ölçülü olarak ekliyoruz. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Toplam 6 su bardağı un aldı arkadaşlar. Tabi sizin bardaklarınız da fark edebilir. Kontrollü koyarsınız. Kulak memesi kıvamında olacak arkadaşlar. Bir poşet yardımıyla üstüne seriyorum arkadaşlar. 1 saat mayalanması için bekleyeceğiz. Biz de bu arada haşhaşımızı yağla birlikte karıştıracağız. Arkadaşlar haşhaşımızı derin bir kabımızın içine alıyoruz. Rahat karıştırabilmemiz için. Sıvı yağını ekliyoruz. Bir su bardağı sıvı yağımızı. Bir su bardağı da toz şekerimizi. Birazını ekliyoruz, yarısını. Yarısını da üzerine serpeceğim. Yok, hepsini koymaya karar verdim. Hepsini koydum. Bir su bardağı toz şekerimizi koyduk. Cevizimizi arkadaşlar hamurumuzun üstüne serpeceğim. İçine koymayacağım. İsteyen içine de koyabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar haşhaşımız da hazır. Hamurumuz bir saat mayalandıktan sonra açıp süreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumuz gördüğünüz gibi mayalandı. Tezgahımızı yağlıyoruz. Hamurumuzu alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bunu 6 parçaya böleceğim.
Evet. Hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle tezgahımızın yanına alalım. İlk bezemizi alıyoruz. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Elimizle arkadaşlar büyütmeye çalışıyoruz. Sürekli elimizi yağlıyoruz. Hamurumuz çok güzel açılıyor gördüğünüz gibi. Evet. Haşhaşımızı görüyorsunuz. Tekrar karıştırıyoruz. Dibine çöktüğü için hamurumuza yayıyoruz. Arkadaşlar 4 diyeceğim 6 demişim. 4 bezeye böldük. Bunu da ayırıyoruz, böyle elimizle büyütüyoruz. Üzerine yayıyoruz arkadaşlar. Bunu da biraz büyüttükten sonra haşhaşımızı ekleyeceğim. Tekrar. Cevizimizden serpiyoruz arkadaşlar. Arasına koyacaktım, unuttum. Eldiven büyük olduğu için sürekli elimden çıkıyor. Bir kesici yardımıyla arkadaşlar kesiyoruz. Fazla ince de değil, kalın da olmayacak arkadaşlar. Bu arada fırınımızı 180 dereceye ayarladık arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikiye döndürdüm. Böyle bir rulo şekli verdim. Tekrar ikinci parçamızı da. İkinci bezemize başladık. Tepsimizde görüyorsunuz.
Haşhaşımızı sürüyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Orta kata cevizimizi koyduk arkadaşlar. Kalan cevizimizi de üzerine serpiyoruz. Arkadaşlar, şimdi size ikinci sarma şeklimizi göstereceğim. Bunu da rulo yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu da böyle ikişer santim aralıkta kesiyoruz. Bunu da diğer tepsimize koyacağız. Arkadaşlar, iki şekil yaptık gördüğünüz gibi. Birini rulo, birini de bükme şeklinde yaptık. Biraz buna yağ koysak da olur. Arkadaşlar, 180 derecede haşhaşlı çöreklerimizi pişireceğiz. Pişirdikten sonra tekrar göstereceğim. Arkadaşlar, haşhaşlı çöreklerimiz pişti. Gördüğünüz gibi. Birini rulo şeklinde yaptık. Diğerini burma şeklinde yaptık. Çok güzel görünüyorlar. Şöyle parmakla göstereyim. Çok da yumuşak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler arkadaşlar.